Davranış aktarımı inanın ki matematiği öğretmekten, fiziği öğretmekten, kimyayı öğretmekten çok daha zor ve çok daha ihtimam gerektiren bir şey. Aslında bunun için öğretme tabirini kullanmak bile doğru değil. Çünkü malumat aktarımıyla değer aktarılmıyor. Eğer aktarılmış olsaydı bugüne kadar toplumsal yapımızda bu değerler tam anlamıyla yerleşmiş olurdu. Ama görüyoruz ki bu değerler toplumsal yapı içerisinde yerleşmemiş. Dolayısıyla bunun için mutlaka yapılması gereken çok şey var ama bunun yolu malumat aktarımı değil. Yani mesela bizde çok yaygındır bilirsiniz. Yani öğretmen derse girer, özellikle de notu o dersi anlatmaya da yetmiyorsa bir 5-10 dakika <laughs> sohbet etme ihtiyacı hisseder. Orada nasihat eder insanlara. Anlattığı şeylerin hepsinin altına imza atabilirsiniz. Hepsi doğrudur. Cuma namazına camiye gidersiniz. Hutbeye çıkar hoca ya da işte efendim minbere çıkar. Orada nasihatlar verir, insanlara öğüt verir. Ve bunların da altına insanlık adına hepsine imza atabilirsiniz. Yani belki sizin düşüncenize uymayan şeyler çıkabilir ama %90'ına imza atabilirsiniz bunlara. Yine aynı şekilde ben çok izliyorum. Mesela bazı özellikle belli konularda yapılan programlar, bunun için açılmış kanallar var. Oralarda insanlara iyi hasletler hep tavsiye ediliyor, anlatılıyor. Ama bu şekilde bu davranışların aktarılması maalesef mümkün olmuyor. Yani haktan doğruluktan ayrılmayın diye dinliyor, hatta kafasını da sallıyor ama dükkanına vardığı zaman haktan, dürüstlükten ayrılabiliyor insan. Ya da işte bir çocuğa diyelim ki saygıyı, sevgiyi, hoşgörüyü, adaleti öğretiyorsunuz, anlatıyorsunuz, öğrettiğinizi zannediyorsunuz. Ama 5 dakika sonra adaletsiz bir davranışına şahit olabiliyorsunuz.
Şahit oluyorsunuz. Evet.
Yani bunun asla ve asla malumat aktarımıyla gerçekleşmeyeceği kesin.
Ve işin garibi hocam, böyle bir şeyle karşılaşırsanız, eğer bir öğretmen olarak karşılaşırsanız da inanılmaz üzülüyorsunuz.
Evet.
Yani ben bunca şeyi anlattım, bunca şeyi aktardım, bunca emek verdim.
Tabii.
Niye? Evet, belki doğrular bazen ya da iyi şeyler bazen en zor yol, en uzun yol. Onurlu yol belki en uzun yol ama sen niye en kısasını seçtin be çocuğum diye bazen çok da üzülüyorsunuz. Çok iyi biliyorum.
Evet, şimdi şöyle, Biz mesela pandemi sürecinde çok enteresan, yani bakın her gün yapılan açıklamada aşı anlatılıyor.
Evet.
Her gün yapılan açıklamada maske mesafe anlatılıyor. Her gün hala pandemi bitmedi, bak başınıza bir şey gelebilir diye anlatılıyor. Ama ertesi gün bana bir şey olmaz mantığı içerisinde hareket ediyor insanlar. Ya da her gün bunları anlatıyorsun, bazıları uyanıklık ediyor. Ya nasıl olsa milletin %80'i aşı olsa ben o %20'nin içinde kalırım, toplumsal bağışıklık sağlanmış olur, ben de aşıdan yırtarım diyor. Yani buna benzer o kadar enteresan şeyler var ki ve kendisini bu yaptığı yanlış karşısında inandıracak bahaneler de buluyor. Bahaneler de üretmek çok kolay. Yani işte hemen ben gencim, işte bu aşı şunu yapar dediler, bunu yapar dediler, bilmem ne olur dediler diye hiç bilimsel bir temeli olmayan bir takım şeyleri sayıp duruyor. Şimdi bakın, eğer söylemekle olsaydı bunu devlet başkanlarımız, efendim camideki hocalarımız, okuldaki öğretmenlerimiz, toplum kanaat önderleri, yani Sağlık Bakanı, Tabipler Birliği, yani belki fikir olarak birbirine karşı olanlar da hepsi ortak noktada bunu anlatıyor. Anlatıyor ama burada bir inanmama söz konusu.
Anlatınca da çözülmüyor.
Onun için ben değerler ve davranışları kazandırmada ikna etmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. İkna etmenin de temel yolu model oluşturmaktır. Yani bana mesela bir arkadaşım, hiç unutmuyorum. Hocam dedi ya, ben dedi size inanıyorum dedi. Siz aşı oldunuz mu dedi. Oldum dedim. O zaman 2 defa olmuştum. 2 defa oldum dedim. Hocam işte hangisini oldunuz? İşte böyle düşünceler var. Neden bunları dinlemediniz? Ben bununla sohbet içerisinde anlattım. İnanın ki orada 10 tane konuşma yerine bir tane ben de aşı oldum demek çok önemli bir davranış.